İslam 5 temel üzerine bina kılınmıştır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekatı hakkıyla vermek, Allah'ın evi Kabe'yi hac etmek ve Ramazan orucu tutmak. Allah'tan korkunuz. 5 vakit namazınızı kılınız. Ramazan orucunuzu tutunuz. Mallarınızın zekatını veriniz. Yöneticilerinize itaat ediniz. Bu takdirde doğruca Rabbinizin cennetine girersiniz. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Aziz ve celil olan Allah, insanın oruç dışında her ameli kendisi içindir. Oruç benim içindir. Mükafatını da ben vereceğim buyurmuştur. Oruç kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Muhammed'in canı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek. Onlardan başka kimse giremeyecektir. Oruçlular nerede diye çağrılır. Onlar da kalkıp girerler ve o kapıdan onlardan başkası asla giremez. Oruçlular girince o kapı kapanır ve bir daha oradan kimse girmez. Allah rızası için bir gün oruç tutan kimseyi Allahu Teala bu bir günlük oruç sebebiyle cehennem ateşinden 70 yıl uzak tutar. Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Hiçbiriniz oruçlu olduğu gün çirkin söz söylemesin ve kimse ile çekişmesin. Eğer biri kendisine söver veya çatarsa ben oruçluyum desin. Kim yalan konuşmayı ve yalan dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına kıymet vermez. Sizden biriniz bir iki gün öncesinden oruç tutarak Ramazan'ı karşılamaya kalkmasın. Ancak belli günlerde oruç tutmayı adet edinmiş olan kimse o gün orucunu tutsun.
Nice oruç tutanlar vardır ki orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Geceleri nice namaz, teravih ve teheccüd kılanlar vardır ki namazlarından kendilerine kalan yalnız uykusuzluktur. Ramazan hilalini görünce oruç tutunuz. Şevval hilalini görünce de oruca son veriniz. Ramazanın başlangıcı bulutlu bir güne rastlarsa Şaban'ı 30'a tamamlayınız. Oruç tutunuz ki madden ve manen sıhhat bulasınız. Mümin öldüğü zaman namazı baş ucunda, zekatı sağında, orucu solunda bulur. Oruç, oruçluya yakışmayan şeylerle zedelenmedikçe bir kalkandır. Sizden biriniz unutarak bir şey yer veya içerse orucunu tamamlasın. Çünkü onu Allah yedirmiş ve içirmiştir. Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Oruç tutanın uykusu ibadet, susması tesbih, ameli kabul ve duası müstecab olur. Ramazan ayı öyle bir aydır ki başlangıcı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtulmadır.